Baba, kadın adamı kesti.
Şimdi bavula yerleştiriyor.
Bavulları bir yere atacak. Kapıdakilerine haber verin. Müdahale etmesinler.
Hemen haber veriyorum başkanım.
Başkanım, bir de yeni bir bilgimiz var. Emir'in uçağı Ankara'ya iniş yaptı. L L o uçakla kaçırmak isteyebilirler.
Hiç şaşırmam.
Hulki'nin telefonundan sisteme yeni bir video yüklendi. Ekrana yansıtıyorum.
Dur dur, yansıtma. Kalk. Sadece ben seyredeceğim.
Oyunun sonuna geldik. Bunu sen istedin. Rest. Vur. Eğer Layal'in kılına bile zarar verirsen, zarar vermeye geçtim. Eğer Layal'i takip bile edersen, olacakları görüyorsun. Bakalım bu restimi görebilecek misin? Ben olsam vazgeçerdim.
Sakin olun. Hulki yaşıyor. Kendinizi toparlayın. Düşmeyin. Şimdi herkes görevini layıkıyla yerine getirecek. Size güvenim tam. Başarısızlığı aklımdan bile geçirmiyorum. Operasyonu Zehra yönetecek. İnisiyatif onda.
Gel.
Hoş geldin.
Harika.
Ben onun yerinde olsam ortalığı temizlemeden kaçardım.
Ne yapıyor bu kadın ya?
Muhtemelen uçak bileti alıyordur.
Kesinlikle çıkıyor. Serdar'a haber verin.
Hemen arıyorum.
Bir şey yapmamız lazım. Yoksa evden çıkar çıkmaz almamız gerekecek.
Efendim?
Alo Serdar. Canlı ev boşalıyor. Hemen olay yerine intikal et.
Emin misiniz? Peki ben elçilikten ayrılıyorum, Ceren'in yanına gidiyorum o zaman. Yolda bir şeyler düşünürüm.
Ne oldu kardeş?
Ceren kaçma niyetindeymiş. Evden çıkarsa almak zorunda kalırız.
Bu durumda olsam ben de kaçardım. Almaktan başka çaremiz var mı?
Almaktan başka çaremiz olmalı. Ceren Fadi ile olan tek bağlantımız. Kaçırırsak bizim için kötü olur.
Serdar kendine dikkat et. O görüntüleri izledikten sonra senin için endişelenmeye başladım. Belki de bıraksan daha iyi. Ha?
Olmaz Hakkı dayı.